Üzücü olan, ya sen millet adına gidiyorsun. Meclisi zorla işe dahil ettiniz. Yani kişisel olarak da gidebilirdiniz yani. Fethi Yıldız, Hüseyin Yayman, Gülistan Hanım kişisel olarak da gidebilirdi ama illa meclisin tüzel kişiliğiyle gittiniz. Yani me- meclis adına gittiniz. Meclis adına gitmek ne demektir? Millet adına gittiniz. E millet adına gittiyseniz Öcalan'ın ayağına, o zaman milletten niye saklıyorsunuz yani? Neyi saklıyorsunuz milletten? Siz milletin temsilcileri değil misiniz? Niye milletten gizli saklı iş çeviriyorsunuz? Hem milletin adını kullanıyorsunuz, meclisin adını kullanıyorsunuz. Hem milletten gizli iş çeviriyorsunuz yani. Komik duruma düştüler. Bence bence bu e, İmralı ziyareti biraz böyle artık komediye dönüştü.
Peki neler yaşandı hocam?
Nerede?
Görüşmeden sonra.
Bir şey yaşanmadı işte, meclis açıklama yaptı. Gittiler, görüştüler. Tuhaf bir şey var mesela açıklamada. on Mart Anlaşması'nı konuştuk. Ya on Mart Anlaşması Y P G S D G ile Şara arasında yapılmış bir anlaşma. Demek ki bunlar Öcalan'ı Suriye'de bir güç olarak görüyorlar yani. Ufuk, benim kafam basmıyor bu işlere ya. Artık anlamakta zorlanıyorum. Kim ne yapmaya çalışıyor? Kim kimin niyeti nedir? Ya biz çok naifiz, çok böyle saf kaldık bu işlerin içinde.
Şimdi büyük fotoğrafa baktığınızda hocam, C H P'nin gitmemesiyle ilgili görüşlerinizi dile getirmiştiniz.
Ben hala aynı noktadayım.
Bu nok- bu noktada değişen bir şey oldu mu sizin için?
Şey, yo, iyi ki gitmemiş diyorum şimdi. O zaman gitmeme kararı doğruydu diyorum. Şimdi iyi ki gitmemiş diyorum. Yani bugün e, adaya giden me- meclis değil, adaya giden komisyon değil, adaya giden Cumhur D koalisyonu. Eskiden Anasol D vardı koalisyon. Şimdi de bir Cumhur D koalisyonu var. Cumhur D koalisyonu, yani Cumhur İttifakı artı DEM Parti. Cumhur D koalisyonu İmralı'yı ziyaret etti yani durum bundan ibaret bence.